Kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklarım. Sizin için yapıyorum. Şansınıza yapıyorum. Neyse şansınızı versin. İnşallah pozitiflerin gelmesine. Sevgili Başaklarım, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan veya olmayana çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, arkadaşlarım, sizin için yapıyorum. Sevgili Başaklar için yapıyorum. Neyse şansınızı versin. İnşallah pozitifinden gelir. Negatifleriniz dağa taşa gitmesine. Sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, sağlığına biraz dikkat edin. Sağlığınıza nezle grip olabilir. Mesela problemlerin var, ağır ağır olsa da gidecek. Yani annenin, babanın, kardeşlerinin problemini kendine getirme. Negatife çevirme evli olanlar mesela. Evli olanlar senin annen, baban veya kardeşlerin problemini eve getirme. Getirirsen zaten problemleri kendine getiriyorsun. Negatifi getiriyorsun. Para akışın da başka yere gidiyor. Devamlı problem oluyor mesela. Baban olur, annen olur, kardeşlerin olur, problemlerin var, ağır ağır noktayı koyacaksın. Ama bunları elemen lazım. Negatif yapanları eve getirmesen daha iyi olur sevgili Başaklarım. Çünkü kalbiniz çok temiz, çok iyisiniz, tamam. Ama onları problemde getirmeye gayreti, gayret edin getirmemeye. Çok iyi olacak ondan sonra. Negatif var biraz sevgili Başaklarım. Bir daha versin. Ağır noktaları veremedi. Yani kavga etmiş olabilirsiniz kuzenlerin, akrabalarından, kardeşinden. Mesela akrabaların tanıdığından, akra, yengen olur, teyzen olur, akrabaların olur, problemlerin var. Mesela yüzleşmiş olabilirsin. Ağır ağır olsa da ama noktayı koyacak, iyiler veya kötüleri eleyecek birine. Yani iyiler kendine koyacak, kötüler de eleyecek mesela negatif yapanlara. Bir daha versin, ağır noktalar veremedi. Sevgili kardeşlerim, mesela yeni evlenenlerin problemleri var. Hemen imza atmayınız sevgili Başak Burçları. Mesela evlenmişsin, boşanmışsındır. Tekrar evlendiyseniz hemen imza atmayın, problemli olabilir. Tekrar boşanabilirsiniz sevgili Başak Burçları. Çünkü kararları hemen vermeyiniz, imza atmayınız. O seni tanısın, ailen. Mesela onlar seni tanısın, sen onları tanı. Mesela hemen evliliği yaparsan tekrar boşanabilirsin. Problemler geldi çünkü. Mesela hile olabilir, aldatma olabilir. Sevgili Başaklarım, dikkat ediniz. Yeni evlenme, hemen mesela ruh ikizim geldi, hemen imza atmayın. Hemen atarsan evliliğiniz mesela yani negatif olacak. Hemen boşanabilme durumu da olacak çünkü. Yani çok dikkat edin, imza atmayınız. Bir daha versin, ağır noktaları veremedi sevgili Başaklarım.
Evlenmiş, boşanmış, yalnız bir kadınsan mesela evliliği düşünüyorsun, düşünebilirsin. Talibin geldi mesela. Evliliğin talibi geldi mesela. Kader çizgin geldi. Mesela yıllardır durmuşsundur. İki veya üç çocuğu olan evlilik geldi. Mesela evlenebilirsin. Ama hemen imza atmayınız. Hile olabilir kardeşlerim ve arkadaşlarım mesela. Problemler var çünkü. Hemen imza atarsın problem olabilir. Yani tekrar ayrılabilirsin, boşanabilirsin çünkü. Hile var çünkü. Mesela şu haftalar atmayınız. Bir sen onu tanı, sen onu tanı, o seni tanısın. Akrabaların arasında oturup kalkma çok önemlidir. Sevgili Başaklarım. Çok güzel olacak gerimade yani sağlığın diye olacak, bir daha versin parakşın diye olacak. Kutlama olabilir, evlilik yıl dönümü kutlayabilirsiniz. Mesela sınava kazanabilirsiniz. Mesela yurt dışına alakalı bir şeylerin varsa kazanabilirsin. Olacak bütün işlerin olacak. Pozitifden kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Pozitifden kalın, negatifleriniz de dağa taşa gitmesine. Pozitifden kalın, hoşça.